Evet çocuklar, herkese merhaba. Şöyle sallayalım.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Bence çok iyiler.
Evet, bizler de çok iyiyiz. Arkadaşlar biliyorsunuz zorlu bir süreçten geçiyoruz. Ülkemize virüs geldi ve virüsle şu an mücadele, mücadele ediyoruz ve evde kal sloganıyla evden dışarı çıkmıyoruz biliyorsunuz. Zorunlu olmadıkça. O yüzden evde nasıl eğlenceli ve güzel vakit geçirebiliriz ailemizle, onları düşünürken aklımıza sizler için gölge oyunu yapmak geldi. Biz ellerimizle gölge oyunu yapıyoruz. Siz de bunları ailenizle evde sıkılmamak için ışıkları kapatıp annenizle ve babanızla bu gölge oyunlarını yapabilirsiniz. Birazdan çok güzel bir gösteri yapacağız. Dilerseniz fazla vaktinizi almadan ne yapalım? Gösteriye geçelim. Bu arada üçümüz kardeşiz arkadaşlar. Birazdan çok güzel bir gösteri yapacağız. Şimdi gösterimize geçiyoruz.
Yavuz geliyor Yavuz da denizi yara yara. Yavuz geliyor Yavuz da denizi yara yara. Kız ben seni alacağım başına vura vura. Kız ben seni alacağım başına vura vura.
Oh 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 oh. Hoş geldin hemşerim, hoş geldin. Şşt alo hemşerim, sana diyorum hoş geldin. Orada Turkcell çekmiyor galiba. Şşt kardeş, sana dedim hoş geldin.
Uy, ba mı dedin?
E burada senden başka kimse var mı? Tabii sana dedim.
E ne dedin?
E hoş geldin dedim.
Ne zaman dedin?
E şimdi dedim.
E niye dedin?
Ya bana bak kardeşim, sen şimdi benim burada dükkanıma geldin. Ben de sana hoş geldin kardeşim, hoş geldin hemşerim dedim.
Uy, hacı sen pa hemşerim değilsin. Sen beni tanıyor musun? Anamı tanıyor musun? Babamı tanıyor musun? Teyzemi tanıyor musun? Amcamı tanıyor musun? Yengemi tanıyor musun da pa? Hoş geldin hemşerim değilsin.
Adama bak, makinalı tüfek gibi saydırıyor vallahi. Tamam kardeş, bak ben şimdi sana hiçbir şey demedim, tamam mı?
Uy pa yine kardeşim diyorsun. Peki sen beni tanıyor musun? Anamı tanıyor musun? Babamı tanıyor musun? Anamı tanıyor musun? Hey!
Tamam kardeşim, kimseyi tanımıyorum. Bak şimdi sırayla konuşacağız. Bir sen konuşacaksın, bir ben konuşacağım.
He, ben de onu diyorum. Bir sen koşacaksın, bir ben koşacağım. Bir sen koşacaksın, bir ben koşacağım. Bir sen koşacaksın. Hey!
Tamam, şimdi sıra bende. Söyle bakayım senin adın nedir?
Uy, benim adım çok karışık.
Adama bak, adı karışık kebap gibi vallahi.
Haçan şimdi ben doğmuşum.
Eyvah, doğumundan başladı, yandık.
Babam demiş ha bunun adı Hizir olsun. Emicem demiş ha bunun adı Yunus olsun. Ha bunlar kendi aralarına bir kavga. Hizir'i de Yunus'u de, Hizir'i de Yunus'u de, Hizir'i de Yunus'u de, Hizir'i de Yunus'u de. Hey!
Yeter be! Kafamı şişirdi yahu.
Hiziri de Yunus'u de, Hiziri de. Hey! Karagöz!
Ne var Hacivat, ne var?
Karagöz, hayırdır? Dükkandan koşarak bir adam çıkıyordu, ne oldu?
Yahu ne bileyim Hacivat, adamın biri geldi. Yok Hizir'idi Yunus'idi, kafamı patlattı ya.
Aa, sen kesin Hamsi Kaptan'a rastlamışsındır.
Hamsi miydi palamut muydu bilmiyorum ama bir tepeledim kaçtı gitti vallahi.
Neyse Karagöz'üm, para kazandık mı?
Eee üç beş kuruş kazandık.
Eh hadi o zaman gidip eğlenceleri de izleyelim.
Ne eğlencesi yahu?
Aman Karagöz'üm, haberin yok mu? Meydanda eğlenceler düzenlenmiş.
Allah! Bayılırım eğlenceye.
Eh hadi o zaman dükkanımızı toplayalım da gidelim. Beni takip et.
Tamam Hacivat, geliyorum. He. Hacivat, sana bir şey soracağım. Bana kola da ısmarlayacak mısın kola?
Ah efendim, çok isterdim ama biliyorsun kola sağlığa zararlı. Ben sana onun yerine ayran ısmarlayayım, meyve suyu ısmarlayayım.
İyi Hacivat, o zaman ben de ayran içeyim bari. Yerli malı yurdun malı, herkes onu kullanmalı.
Eee Karagöz'üm, hadi bakalım, şimdi gevezelik bitti. Eğlenceler başlıyor. Şimdi sürpriz sanatçıları izleyelim.
İyi Hacivat, hadi izleyelim bakalım.
Evet çocuklar, tekrardan hepinize merhaba.
Merhabalar çocuklar.
Gösterimizi izlediniz mi çocuklar? Nasıldı? Beğendiniz mi acaba?
Bence beğenmişlerdir diye düşünüyorum.
Sence Ünal abi?
Beğenmiş olabilirler. Şu anda belki de yapmaya çalışıyorlardır.
Beğenmişlerdi değil mi? Aa evet ha.
Bence de.
Evet çocuklar, yapmaya çalıştınız mı siz de izlerken? Evet, çalıştık dediğinizi duyar gibiyiz. O zaman şöyle yapalım.
Ben de duyar gibiyim, evet.
Sen de duy- duyuyorsun değil mi?
Şu an biraz geliyor kulağıma bir şeyler.
Sen evet. <laughs> Kulağımıza
<laughs>
Ya çünkü gösterimiz gerçekten çok farklı olduğu için çocukların da çok hoşuna gidiyor.
geldi.
Bence şu an bütün bizi izleyenler yaptığımız gölgeleri, hayvan gölgelerini evde aileleriyle deniyorlardır.
Evet. Büyük ihtimal o zaman
O zaman biraz yardımcı olalım arkadaşlarımıza ve ufak bir şeyler öğretelim bence.
Bence de yardımcı olalım. Olur.
köpek nasıl? Köpek olur mu sizce?
Köpek
Köpek
Yani köpek
tam üstüne bastın.
yapmayı öğretelim değil mi?
Çünkü çocukların en çok sevdiği hayvan gölgesi köpek gölgesi.
ve
Aynen evet.
Onu öğretebiliriz ve evet, kolay.
köpek yapımı da kolay. Yapabilirler bence.
Basit olduğu için öğrenebilirler.
Yapım da kolay. Aynen. O zaman ellerimizle çocuklar köpek yapmaya geçelim şimdi.
Herkes ellerini kaldırsın, bizi takip etsin.
Evet.
Adımlarımızı tek tek söyleyeceğiz.
Şimdi köpek yapmaya geçiyoruz o zaman.
Evet. Geçelim.
Evet çocuklar, tekrardan merhabalar. Yine karşınızdayız. Şimdi size dediğimiz gibi ellerimizi kullanarak köpek nasıl yapılır onu öğreteceğiz çocuklar. Şimdi sizden istediğimiz şey ellerinizi kaldırmanız. Şimdi herkes ellerini havaya kaldırsın bakalım. Evet, kaldırdık mı çocuklar? Tamam, süpersiniz. Şimdi bakın dört parmağımız, açıkta olan dört parmağımızı birleştiriyoruz. Bakın burası çok basit. Birleştirdik. Tamam, yaptınız mı?
Bence yapmışlardır Hasan Bey.
Süper. Şimdi işaret parmağımız, bakın işaret parmağımız, onu hafif geriye doğru çekiyoruz. Tekrar gösterelim en baştan. Çe- geriye doğru çekiyoruz. İşaret parmağımızı, evet. Şimdi üçüncü aşamaya geçiyoruz çocuklar. Bakın dik olan, yani baş parmağımız. Bakın gölgede de gösteriyoruz. Onu hafif aşağıya doğru eğiyoruz. Tekrar gösterelim. Hafif aşağıya doğru eğdik. Son olarak son olarak da köpeğimiz şu an hazır. Son olarak da ağzı kaldı çocuklar. O da en küçük parmağımız, yani serçe parmağımız oluyor. Bakın o da en alttaki parmağımız. O da ağzı oluyor köpeğimizin. Gördüğünüz gibi şu an köpeğimiz hazır. Bu kurt köpeği oluyor çocuklar. Kurt köpekler nasıl ses çıkartıyordu?
Ben söyleyebilir miyim?
Uuu, evet söyle sen söyle Mesut Bey.
Au!
Evet. Şimdi tekrar en baştan hemen hızlıca gösterelim. Ne yaptık? Ellerimizi açtık. Dört tane parmağımızı birleştirdik. Sonra işaret parmağımızı geriye doğru çektik. Baş parmağımızı aşağıya doğru eğdik çocuklar. Serçe parmağımız da ağzı oldu. O da köpek oldu. Bakın kurt köpeği. Evet, siz de bunu akşam annenizle babanızla beraber yapabilirsiniz ve size buradan kocaman kalp gönderiyoruz. Hoşça kalın. Evet çocuklar, tekrardan yine merhabalar.
Merhaba hepinize.
Yine karşınızdayız.
Evet.
Nasıl, köpeği yapabildiniz mi? Biz elimizden geldiği kadar sizlere ekran karşısındaki kardeşlerimize öğretmeye çalıştık ama umarım yapabilmişsinizdir.
Sanki yaptık diyorlar, duyar gibiyim.
Dur bakayım. Aa, aynen benim de kulağıma, kulağım.
Bence kolay kolay dedi birisi. Az önce birisi kolay dedi.
Evet, biz kolay dedik.
Evet doğru.
<laughs> Vallahi.
Bu bu yaptığınız köpek gölgesini sakın unutmayın arkadaşlar.
Kolay ama evet.
Akşamları evde böyle sürekli yaparak artık bunu ezberleyebilirsiniz. Çok zorlanmazsınız. Eşinize, dostunuza, ailenize, arkadaşınıza, bütün herkese gösterebilirsiniz köpek gölgesini.
Ve size şöyle bir sürprizimiz de olacak. Şöyle bir sürprizimiz de olacak. Bu ilk günümüzdü, ilk videomuzdu. Eğer siz de beğendiyseniz ve köpeği de yapa-, yapabildiyseniz bundan sonra da her gün çocuklar size günde iki tane ellerle köpek hayvanlar, köpek hayvan. <laughs>
Evet, doğru söylüyor. Ellerle köpek dışında farklı hayvanların gölgesini öğreteceğiz.
Evet.
Mesela dinozor gölgesini öğreteceğiz. Tavşan, geyik, birçok hayvan gölgesi öğreteceğiz.
Kuş.
Bunları ailenizle, arkadaşlarınızla yapıp böyle eğlenceli vakitler geçirebilirsiniz diye düşünüyorum Hasan Bey.
Aynen evet. Beni düzelttiğin için çok teşekkür ederim Mesut Bey.
Aynen. Rica ederim. Arada böyle kamera karşısında heyecanlanabiliyoruz tabii. Sizin gibi işte çocuklara, ailelere böyle hitap ederken heyecanlanıyoruz.
Aynen doğru. Aynen öyle.
Evet.
Evet, hepinize çok teşekkür ederiz bizleri izlediğiniz için.
Kendinize iyi bakın çocuklar. Sizi çok seviyoruz.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Sizi seviyoruz.
Bu zorlu süreçte sizlerin yanında olmak istiyoruz.
Evet.
İnşallah sizleri mutlu etmişizdir. Kendinize iyi bakın.
Bizleri T R T E B A'da takipte kalın çocuklar. Bay bay.
Kalp gönderelim, kalp gönderelim çocuklara.
Görüşmek üzere.
Evet, kalp, gölgede kalp.
Evet, sizi seviyoruz.